Cristiano Ronaldo'nun iki bin on Dünya Kupası'nı kazandığını biliyor muydunuz? Kuzey Kore, iki bin on Dünya Kupası'na katılmasına rağmen ülke içerisinde herhangi bir kanalın maçları yayınlamasını engelliyordu. Grup maçlarında Brezilya'ya karşı iki bir kaybeden Kuzey Kore bu maçı yayınlamadı. İkinci grup maçını ise Cristiano Ronaldo'lu Portekiz'e karşı oynayacaklardı ve maçı yayınlama kararı aldılar. Ancak maç büyük bir farkla yedi sıfır sona ermişti. Bu arada daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Maçın altmışıncı dakikasında hükümet tarafından yayın kesildi ve Kuzey Kore halkı maçın dört sıfır bittiğini sanıyordu. Bu maçın ardından hükümet tarafından bir daha maç yayınlanmamasına dair karar alındı. Daha sonrasında bu yenilgiyi kapatmak adına haberler yayınlanmaya başlandı. Haberler maçın altmışıncı dakikasında yayının kesilmesini kullanarak maçın dört sıfır bittiğini ve Dünya Kupası'nı Portekiz'in kazandığını belirtiyordu. Bu da Kuzey Korelilerin büyük mağlubiyet sonrasında en azından Dünya Kupası kazananına kaybettiklerini düşünmesini sağlayacaktı. Günümüzde hala hiçbir Kuzey Koreli İspanya'nın son on altı aşamasında Portekiz'i elediğini ve kupayı İspanya'nın kazandığını bilmiyor.